Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Hayırlı hafta sonları diliyorum hepinize ve bu bir stok video olacak, bilginiz olsun. Ekiple birlikte birbirimize alışıyoruz ve şu anda elit olduk kardeşim. Ama bugün sıfır inşa atacağız. İnanılmaz. Hafta sonu mu diye bilmiyorum. Çok ping var ve biz puan kaybediyoruz böyle gittikçe. Sıfır inşayı da bir yandan hep birlikte ilerleteceğiz demiştik. Sizlerle bugün sıfır inşaata oynayacağız ve orada da şampiyon elit olacağız. Çünkü turnuvaya katılabiliriz. Bilginiz olsun, birbirimize alışmaya çalışıyoruz ekip halinde. Şöyle kendinize yakışanı yapın ve beğenilerinizi bekliyorum. Sınavlarınız bitmiş galiba. Haftaya sömestr tatili. Ne yapacağız? YouTube'da Fortnite Fall Guys yayınları yapacağız. Sizlerle birlikte oynayacağız kardeşlerim. Çok çok özledim sizleri. Bu akşam da Twitch'te 5M oynayacağız. Şimdi oyuna hep birlikte geçelim. Go! Haydi yamaç, haydi yamaç. Go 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 go. Çocuklar şu muhiti atlayın. Hemen şu muhiti atlıyoruz. Oturuş pozisyonunuzu değiştirin çocuklar. Burası ranked. Burada her şey gerçek. Haydi oyun Fatih ekibi. Buraya atladı şuraya bir tane. Ben direkt high ground aldım burada. High ground aldım. Şuraya atla, şuraya atla. Buraya dön, buraya dön, buraya dön, buraya dön, buraya dön, buraya dön. Gel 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 gel. Dön buraya. AWP buldum.
Silahım yok.
Bu muhite gel bak. Uzak atlamayın. Araba kim? Araba kim? Bizden mi araba?
Silah var mı fazla?
Yolda kaldım abi, arabayla geldim.
Gel. Silah gel. Gel silah, gel silah.
Buldum.
Al şuraya. Al SMG'yi al. Tamam. Hocam beni de şimdi.
Bora ben alsaydım bari.
Herkeste bir silah var mı?
Al.
Yok.
Adamı gördüm. 32.
Adam
Full crack adam. Daldım mı adama? Daldım mı adama?
Şunun tekeri patlatın.
Daldım mı adama?
Vurun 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 şunu.
patladı.
Oha.
50. 12 white.
Beyaz yiyor, beyaz yiyor. Ben de vurdum 12.
Abi kill çok önemli bak. Ye onu.
25.
Ye onu geri dön. Ye onu geri dön. Ye onu geri dön.
Sniper attı ya, hayatsız ya.
Öldü.
Helal. Dön geri. Seri geri dön. Hadi çocuklar. Bir kişiyi merkez alalım, öyle oynayalım bak. Beni merkez al. Nereye? Şuraya, şuraya gir.
Yusuf Metin var.
Şuraya gir. Şuraya gir. Gel gel gel. Third party var. Third party var. Çocuklar adam burada, gelebilecek misiniz? NPC de var burada. Yan yana hiç zırhımız yok. Hiç zırhımız yok. Zırh çıkartın çocuklar. Hadi oğlum. Çıkmadı.
Adamlar şurada.
Tamam. Go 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 go. Bir şey çıkmıyor. Yan yana kal. Yan yana kal. Bizden mi araba?
Tara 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 tara. İndi indi indi.
İn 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 in. İn patla, in patla, in patla, in patla.
Aa öldü. Öldü.
110 110. O ben de yedim.
Bir burada, bir burada.
Adam orada.
Bir can. Öldü.
Dikkatli oyna.
Bitir bitir bitir. Diğerlerine dikkat gördüm. 110 öldü.
Helal.
Helal.
Tamam.
Biri daha var.
Nerede? Gel Bora.
Öldü.
Helal. Aferin çocuklar. Bir daha var.
Bot bu.
Al botu, al botu. Son kişileri kaldırıyorum. Aferin çocuklar. Burayı full white'ladık. Kaldırıyorum, gel gel gel. Seri şey geliyor çabuk. Bounty geliyor arkadan. Bounty çabuk gel kaldıralım. Şu çatıya çıkın. Otomattan hemen 50 kalın çocuklar. Gel çatıya şimdi. Gel çatıya, şunları vuralım. Şuradan vururuz bak, geliyorlar, bize geliyorlar. Yedik onları. Çıktım aygırana.
Abi kasayı ben lootlayayım ya. Hiçbir şeyim yok.
Lootla lootla, kasaya al, kasaya al gel. Adamlar gelecek şimdi. Nerede bunlar?
Kasa anahtarı kimde?
Soldalardır bence.
Açtım ben.
Çocuklar bizi bırakmayın da. Oğlum bu adamlar nerede? Bora gördün mü hiç?
Hı hı.
Soldan gel.
Aa, yer değiştirdiler. Arkada bir yerde.
O galiba aşağıdan gidiyor. Bora.
Bence de.
Zırh açam. Yusuf. Yusuf.
Neredesin abi?
Gel abisi. Şuradan git otomattan da şey al. Fullen gel seri.
Gittiler ya.
Adamlar gitti ya. Araba yok mu hocam? Araba yok mu? Kovalayalım.
Otomatta bir kalmamış.
Ha burada var.
Valla G'miz var. G'miz var. Al bir gel. Sizdeyim. Direkt arabaya atlayın.
Bekle abi, altın alıyorum bedava.
Tamam tamam, altın al, altın al. Bu bug mı yoksa?
Kendi şey abi ya. Bozuluyor makine, altın dropluyor.
Tamam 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 tamam.
Bilgi almadım da neyse kalsın ya.
Boş ver ya. Şeyi kaçırmayalım. Şurada big. Al hemen şunu. Çık şuradan, zıpla gel. Zıpla gel. O adamları direkt öldürelim abicim. Puan alalım. Sıfır inşaada. Gel gel gel.
Kancaya gidebiliriz ha bu arada.
Tamam tamam gideceğiz. Şu adam bir vuralım bence ya. Altın kasalım artı puan alırız. Aşağı atlamayın. Şurada bir durun.
Nereye gidiyor?
Dur. Bu adam nereye gidiyor ya bu?
Şuraya olabilir.
Bu taraflarda falan mavi işarette.
Evet bence de. Dur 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 dur. Bir görelim. Bir görün ona göre.
Evet evet, bu evde, bu evde kapıyı açmış bak.
Tamam tamam. Açmış da. Şu an oradan işte. Alan dışındayız ya. Şurada bir oynayalım. Bekle. Çıktığını görünce.
Bence solo.
Vuralım vuralım ya, dur. Evet gördüm.
Çok aa gördüm gördüm bak o evdeymiş.
Orada orada.
Dur. Siz basın, ben buna Hüseyin'le şey atayım. Hüseyin bas. Hüseyin direkt adama bas.
Fotoğraf. Adam pusmuş, adam pusmuş
Motor eve gidiyor.
Yedi yedi.
Bora.
Adam.
İn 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 in.
Nerede? Ha, onu diyorum işte ben.
46. Bu adam kaçıyor canım.
Başka takım geliyor, başka takım geliyor.
Arkadan geldi, arkadan geldi.
Benle gel. Benle gel. Buraya koşmaya çalışın. Buraya koşmaya çalışın. Adamı gördüm, şeyle çıktı. Vay şerefsiz. Arabayla mı gidelim?
Nerede?
Gel gel, araba gel, araba gel, araba gel.
Vururum ben. Nerede?
Gitti gitti gitti, kanceli gitti. Diğer takım nerede o diğer dediğiniz takım?
Nereye gitti ben kovalarım, nereye gitti?
Gel benimle şuradan. Direkt oradan kay. Orada bir yerde Bora. Bizde kanca yok ya anasını. Al al al, kili kaçırma, kili kaçırma. Geldim çocuklar. Helal be, hadi.
Her yer çalı. Aa, gördüm galiba.
Geldik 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 geldik. Biz de geldik.
Benim alan geliyor.
Gelsin ya, önemli değil, adam alalım. Nerede adam?
Kaçtı ya.
Yok ya kaçtı kaçtı.
Kaçtı mı? Çimde ha, kesin bir çimde pustu o. Alan dışı çıkar o şimdi. Geliyor. Bak şurada bir araba var. Araba şey yapmış, kaza yapmış.
Ben öğreneceğim şimdi onun yerini.
Tamam.
Alamadım bounty.
Geldim. Biz almıştık abi onu. Gel. Hadi gidelim, gel gel. Kaçar kovalar abi. Boss'a gidelim. Oo, boss'ta 2 madalyon fight diyor. Biz şöyle soldan soldan gidelim, dur. Şu yoldan. Aslında var ya, bu ikisi third party'deyse hepsini yok ederiz ha. Ne diyorsunuz?
Bence de.
Şuradan bak ama yok edelim. Şu dağlıktan yok edelim. Orada daha güzel bak. Tam şurası. Kimde kanca var çocuklar?
Ben de.
Ben de.
Zula mı açmışlar? Yok. Bak hepsi bize gelecek şimdi, bak izleyin. Hepsi önümüze düşecek. Aldılar bu arada boss'u.
Biraz sağdan abi vurayım ben onları.
Dur dur dur, bekle bir görelim görelim görelim.
Gördüm.
Alan dışındakileri mi vursak yoksa soldaki nereye kaçıyor? Biz tam ortadayız ha, gebermeyelim şimdi.
Bekle abi burada tam güzel yer burası. Gördüm adamları.
Bak adam gidiyor. Adamı gördün de buradan fightlanmaz ya. Atlayıp basalım mı acaba, ne yapsak?
Bence gidelim birazcık şuralara falan gidelim.
Gel atlayın, atla Bora. Şuraya gidelim bak, şu sola.
Bize bakıyor.
Baksın baksın. Sol güzel. Önümüzde madalyon var, önümüzde madalyon var.
Gelin abi yanıma.
Biraz tepelikte kalalım. Tamam, şu an çok güzel yerdeyiz. Aferin son geceler. Çok güzel. Burada kal, burada kal, burada kal, fightlayalım. Kal burada.
Adam adam. Öldü öldü öldü.
Helal, helal. Vurdum. Son vuruş. Diğer nerede?
Şalada sanki ya.
Deniyor deniyor, vurdu bana.
Bro diğeri nerede?
Snipe attı, bilmiyorum. Ortada kalacağız.
Orada kalmayız, kalmayız.
Yok ya kalmayız.
Şu an çok güzel yerdeyiz. Şu an. Arka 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 arkada var.
Aa, yedim ben.
Kalkan var.
110 110 110.
Arkayı boş ver. Tamam solo.
Kalkan
Sağ
Adam sağda sağda.
var.
sağ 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 sağ. Sağdan açal.
Yok.
Sağdan açal. Gel benimle.
Aydayız aydayız abi, gel gel gel.
Geldim geldim. Geldim.
110 110 110. Oha. Neyse ikisi de lov aldınız ya.
110.
Helal.
Abi 4 gelmeden bu arada kaldırın beni.
Diğeri 110 vurdum bak. Sana geldim sana. Adam basın ki ben ölmeyeyim çocuklar. Bana bakıyor.
Burada burada bu evde.
Oo havada.
Oo helal olsun abi.
Oy.
Helal.
Nice bro.
Bora buraya
Şey basın.
Adam mı? Adam mı geliyor?
cross koyun bro. Adamlar geliyor Bora. Cross koy.
Geleceğim bir dakika.
Adam geldi.
Kaç abi kaç, geldi geldi, ayak izi duyuyorum kaç.
Hiçbir şey olmaz. 7. Ona da sıra. Gelin arkamdan gelin. Kaçamıyor. Kaçamıyor, vur şunu. Lan canım bir. Ya kaçtı ya. Neyse. Kaçsın. Bize bir şey olmasın gel. Hocam bir yerden can almamız lazım bizim.
Çalıda sanki. Yok değilmiş, çekmiş.
Kaçtı adam.
Kaçtı arabayla. Patlatırız o arabayı. Patladı.
Hocam şeye girin. Medkit alalım. Medkit medkit. Koşun medkit'e. Koş medkit'e. 8 kilimiz var. Çok iyi oynuyoruz. Alan dışı oynayalım full. Çok iyi oynuyoruz şu an.
Pompalıyla SMG mermisi lazım.
Hiç yok. Bende mermi sıfır abi.
Atayım.
Hiçbir mermim yok. Adam vuramadı ki. Alın bik. Alın bik. Al bik. Ha sizde var mı lan? Tamam dur dur. Bir gibi biriktireyim ben. Hocam hiç mermimiz yok. Ne yapacağız?
Atayım ben abi.
Vallahi sıfır mermi atarsan çok iyi olur.
Araya atayım ben.
AR lazım. Geldim.
Attım abi.
Hüseyin can yenilesene şuradan varilden.
Bastım.
Can yenileyin.
Circle'a gidelim.
Çok iyi yerdeyiz. Alan dışı oynayalım çocuklar. Çok iyi yerdeyiz. Alan dışı. Hadi.
Bence mermileri kontrol edin.
Şurası. Şurası. Aynen ben de kontrol et. Bir takım daha alırsak şöyle.
Aha. Aa çalıda sanki. Dur bakayım.
Çalılara hep dikkat edin abi zaten. Çalılara hep yakın girin.
Dur şu aracı patlattım, yaklaşmayın.
Zula'yı gördünüz mü?
Altın pompalı var.
Bence şu an third party'ye girelim Yusuf. Full third party oynayalım.
Gördüğümüze girek abi bence.
Geldim. Solgun sinemadan loot yapabiliriz. Oradan şey çıkıyor.
Burada fight çıkmış.
Ben de haritayı yeni açıyor.
Bora çok ileride oynuyor ha.
Buradan ne alınabilir? Bu alınabilir. Tak tak değil de bunu oynayalım. Ben kalkan oynamazsam mı ya? Kalkan oynamayacağım ya.
Zula mı açsak?
Geldim. Aslında Zula dur. Biraz dikkatli oynayalım.
Adaya gidelim bence.
Bence Zula açıp adaya gidelim.
Bence de adı. Tamam.
Puan gelsin. Bora koru beni, açıp geliyorum.
Tamam. Bizde kanca yok ki hocam. Geride kalıyoruz bak. Uçup gitmeyin. Öleceksiniz önden sonra gene alamayacağız rankı.
Aa bir dakika dur. Şu an girmeyeceğim çünkü. Çalının içinde sanki Zula.
Adam mı var?
Gördün mü Bora?
Var mı adam?
Çalının içinde mi Zula? Adam var.
Dur bakayım.
Hayır hayır.
Yok tamam kilitlenmiyor.
Abi sen aç.
Ama dur şurada adamlar var.
Geldim. Geldik çocuklar. Sarıyor ya. Geldik geldik.
Kaç kaç Bora, geliyorlar kaç.
Ne oldu? Nereye geliyor? Al çık, al çık, gel gel.
Arkamızda şu an.
Hocam gelsene ganimete gel.
Çiftlikteler.
Lütfen ganimete gel. Direkt ganimete gel. Zula'yı açtık zaten. Gel. Ganimetten o silahı alalım hemen hızlı. 4 kişi. Ne oluyor?
Denedim bir tane.
Gel.
Adanın altında adam var. 117.
Aa biri sıktı. Kim sıktı?
Adaya çıkıyor.
Adaya çıkıyor. Adayı temizleriz bence.
Nasıl çıkıyor? Hadi gel. Hadi hadi 3'ten geriye sayacağım. Seri çıkacağız. Gel gel, bekliyorum seni, bekliyorum seni, bekliyorum seni.
Bora sniper mermisi atmamışsın neyse.
Seri gel. 3, 2, 1.
Ben diğerine gidiyorum.
Ben rift atıyorum.
Aynı yerden. Hadi. At sen riftini at, riftini at. Şimdi biz çıkalım. Çık.
Çıkın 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 çıkın.
De geldim ben de.
Çık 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 çık. Sana bakarken biz vururuz.
Çatılara çıkın. Çatılara çıkın.
Ölüyorum. Noskop, noskop attım. Noskop attım abi böyle. Canı bir ya lütfen. Son vuruş atıyor ya. Of ya. Hadi öldü öldü.
Abi burada kaldırırım ki ben seni.
Tam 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 öldü.
Öldü.
Helal, bitti bitti.
Çok iyi noskop attım ya. Adam hiç görmedim. Beyaz ya böyle. Algılayamadım. Aferin çocuklar. Aferin. Kaldır kaldır kaldır.
Otobüs nerede burada?
Birbirimize böyle böyle alışacağız hocam.
Aşağıda mı?
Aa burada yok mu?
Full oyun atmamız lazım kardeşlerim.
Burada yokmuş.
Bu takım birbirine alışacak. Nasıl otobüs yok vardı?
Burada yok vallahi.
Kalkmış herhalde.
Abi koş kaldır beni şeyden hemen. Aha. Şurası.
Ben kaldırıyorum.
Ben kaldım.
Şey yapın.
Aynen trambolin at.
Ya da beraber bir daha gelelim buraya.
Ya yürüyün yürüyün ya. Beraber geliriz ya. Yürü kankam. Ben loot yapmaya gelirim oraya.
Aa, keşke şeyi alsaydık madalyonu, neyse gidip alırız sonra.
Alırız alırız. Bir daha döneceğiz oraya 24 kişi. Hadi. Dikkat et.
Sen arabayla gel abi, biz direkt gidelim oraya.
Tamam tamam tamam. Siz direkt gidin. Siz direkt gidin. Orası loot kaynıyor çünkü. Bütün lootları çekerim. Rift atacağım ben. At rift'i, at rift'i, at rift'i. Geldim. Tamam. Go.
Alacaksın mı abi sen tacı?
Alırız ya.
Taç diyorum şey madalyon.
Al, tamam sen al ya, fark etmez oğlum.
Aa, aşağı düşmüş bir de.
Adamlar geliyorlar. Oha.
Nasıl geliyor?
Aşağıdan 117.
Tara tara tara.
Nasıl geliyor ya?
Çocuklar bana mermi atsanıza. Mermi atsın bir kişi.
Al abi.
Ne lazım abi?
Mermi. Biri mi geliyor?
Sniper da.
Attım abi, attım, al al.
Adamlar nerede?
Adaya gelecekler.
Tamam. Fullendim, fullendim.
Mermileri al abi. Bizi hazır ortaya alalım. Gelin 4 kişi daha hızlı. Puan gelsin.
Geldiler, rift attılar. Tarayın.
Yanındayım.
Kaçıyor.
Ne çıkıyordu buradan? Ben tak tak mı oynasam ya? Tak tak oynayacağım.
Ben aşağıda modifiye yapacağım.
Tamam. Ne modifiyesi?
Ayak sesi var ha burada. He aşağıda gördüm
Nerede?
Yanımdalar. Aha.
aşağıdaymış.
Nasıl?
Adam gözüküyor map'te.
Ben de bir yapayım şundan.
Tamam. Go.
Benimkiler full.
Ne oldu çocuklar? Durum raporu istiyorum.
Adam uçuyor.
117 havada.
Oha.
Helal.
Vurdum ona.
Vuralım.
Nerede nerede vurayım ben de.
Kayboldu ya.
Hocam beni dinleyin. Bence burada biraz kalalım. Güzel puan alacağız bak. Çok güzel puan alacağız. Adam nerede?
Gittiler. Bu tarafa doğru.
Temiz şu an, temiz şu an, temiz şu an.
Trambolin var.
Tamam. Tramboline gel, tramboline gel.
Yukarıdakine de gidebiliriz.
Yürüyün. Nerede trambolin?
Bilmiyorum.
Burada.
Gelin. Şu dağın tepesine gidelim hemen. Gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle, benimle gel, benimle gel.
Buraya mı?
Aa, adam var. Madalyon var, patlayalım mı? Gel gel, arkası dönük.
Sen uçtun mu abi?
Abi gelsenize. Çabuk çabuk çabuk, arkası dönük. Çocuklar ekibe direkt patlıyoruz. Ben bekliyorum bilerek sizi. Shift'teyim.
Ağaç üstüne iniyorum ben. Lamboya bindim.
Buraya
Kovalayın. Abi lastiği al.
Patladım. Lastik patladı. Patla.
50.
Madalyonlar var. Madalyoncular var.
Oo, PS yedim.
Ne oluyor?
Aşağıda.
Geldi.
Gelecek o. Helal.
Öldü.
Bir can öldü.
Kaya arkasına geçiyorum.
Geç. Geç, ben seni kaldıracağım, gel. Burada kalın.
Medkit var mı?
Var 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 var. Al. Oğlum bunu da al.
110.
Oyna oyna. Burası bizim. Biri mi geldi?
İki kişiler. İki kişiler.
Adam
Bekle bekle. Sakın aşağı atlama. Sakın aşağı atlama. Sakın aşağı atlama. Gördüm.
Vurdum bunu. Vurdum vurdum.
Patla. Patla bunlara.
Bir down.
Patla bunlara. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
öldü.
Helal.
Solda solda.
Aa kaç kaç kaç. Bir takım geliyor. Bir takım geliyor. Kaç.
Kaç.
Abi kancam yok ki, ben kaçamayacağım.
Darlarız.
Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Çok iyi. Kal burada.
Gittiniz mi?
Adaya mı gitsek geri?
Gel gel, medkit falan var. Hayır gitme gitme. Bunlara darlarız ya. High ground'dayız oğlum. Şurayı hay al. Şurayı hay al.
Şurada var.
Tamam. 50.
Aa circle bizde. Gelsenize.
Circle yemeyiz ya. Geleceğiz.
Buradan çok iyi darlanır abi. O yüzden diyorum.
Bizden hayır'a mı çıksak?
Arkamıza hiç bakmıyoruz. Arkamıza hiç bakmıyoruz ha.
Aynen YouTube'a gidelim.
Arkamıza hiç bakmıyoruz.
Bir yeri çok iyi.
Abi benle hepsi lova. Hepsine vurdum. Buradan çok iyi darlıyorum.
Abi o zaman adamlara basalım.
Helal.
110 daha.
Helal.
Şu beyaz yiyor. Cam basıyor pasiftir.
32. 32 full crack, full crack. O adam full crack. O adam full crack.
Circle'la oynayak işte ya.
Arkadan baktı.
Yiyorum. Yiyorum.
Aldım tepeyi.
Oğlum bence kötü yerdeyiz ya.
Tepe bende, tepe bende, çıkamazlar.
Hocam geri dönsene bak, o şey vardı ya. Heh, oraya doğru aynen.
Şunu patlatın.
Vurdu bana.
Abi bizim yer çok iyi bu arada. Gelin yanımıza.
Tamam.
Sniper mermisi var mı?
110.
Atayım.
Arabayı patlatıyorum, gitmesinler. 50 50 hepsi 57. Vur vur vur.
Aa baydım baydım, birini baydım.
Öldü öldü öldü.
Öldü öldü.
İki kişi baymışız abi, basak mı?
Bas. Basmayan en adidir. Basmayan.
Lan ben yedim.
Başka yerden yiyeceğiz ama.
Biri yedi.
Ama başka takımdan yiyeceğiz. Neyse bas şuraya ya. Al ayranı. Patla. Patla. 22.
Kaçıyor.
Öldü.
Öldü.
Hepsi de.
Madalyon. Madalyon. Şey var. Bora.
Madalyon olmayan madalyon atsın. Bende var bir tane.
Sıkıyor sıkıyor. Kaç abi, sabit durma.
80 80.
Şunu atsın biri şu madalyonu.
Burada var.
Şey arıyorum ya. Support item. Hocam çok şey oynamayın.
Kimse almıyor mu abi madalyonu?
Madalyonu.
Başka takım var.
Alın oğlum, siz alın.
Alana doğru gidelim. Şuraya gidelim şuraya.
Bende var madalyon.
Alana gel, geri gel, geri gel, geri gel. Tamam oğlum, heyecan yapma. Bizde burası.
Fazla herhalde bu, ben aldım.
Al abisi. Al abisi, helal hoş olsun sana, gözünü sevdiğim. Şunu basıp geliyorum. 17 kilimiz var abi, çok iyi. Çocuklar direkt geri dönüyoruz buradan. Direkt geri dönüyoruz. Dön geri, ikisi birbirini fightlasın.
Şuradalarda en son.
Aha gördüm gördüm gördüm.
Hocam şuraya gelsenize.
Mutlu meydanda ne var? Dikkat edin. 3 3 kişi 3.
Şuraya gelsenize hocam.
Adam adam.
Hocam bana gelir misin? Bana gelir misin hocam?
Öldü.
Gördüm. İçeri girdi.
Bir tane daha var. Kaya arkası gidiyor.
Adam şuna patla şuna.
Başka adam. Kötü yedim.
Bir can bir can.
Beyaz. Helal.
Doğrulamaya çalış.
Adamı gördüm.
Bora üstün, Bora üstün.
Arkan.
Bora.
Direkt bir can.
Lan oğlum şarjörüne tükürün. Bora vur şunu.
Helal. Snipe yedim.
Bana adam mı geldi? Çocuklar bana biri geldi. Bana biri geldi. Geri döndüm. Bende biri var.
Gel abi.
Bende biri var.
Şuraya, Mutlu meydana karışalım bence.
Fightlıyorlar. Öldü. Ben de öldüm. Öldürdüm öldüm. Öldürdüm öldüm. Helal. Çok iyisin. Bakıyor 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 bakıyor. Şurası. Yere at beni. Aferin.
Arkada da var.
Arkayı vur, beni kaldır. Arkayı vur. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Nice. Şurada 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 bir.
Yedi öldü.
Son gider, son gider oynayın.
Snipe yedim.
Helal, bu da öldü. O ben de yedim. Gel abi şuraya.
Med basıyor.
Şuraya gelirsen kaldırırsın. Heh. Yok kötü bir yer. Aynen. Aferin size oğlum be. Aferin size oğlum be. Ekip bu. Ekip bu. Biz var ya 10 güne tamamız abi. Sömestr'da full Fortnite oynayalım.
Hadi.
Kanca alın kanca.
Kanca full alın lan ya. Medkit attım. Yusuf.
Nerede?
Burası medkit kaynıyor.
Gördüm.
Aldım.
50'lik var mı? Yok herhalde.
Yok. Patlatın 4'e 2 zaten, patla ona. Nerede?
Kaya arkası.
Kaya arkası.
Gördüm. Öleceğim ben. Feda ettim kendimi, vur. Nice, bitti. Tamam. Bitti oyun. 24 kill. Aferin çocuklar. İşte bu.
Son bir kişi.
Arkamızda bence. Şurada bir yerde biliyor musun? Şurada bir yerde bak. Şurada bir yerde. Ben gene kendimi feda edeceğim.
Son abi son.
Abisi son da.
Önümde.
Ha gördüm. No scope. Olmadı.
Nerede? Helal. İşte bu be.
Havaya asılsanız abi, havaya asılın.
Arkadaşlar muhteşemdi. Dörtlü Spider-Man'le sıfır inşaatla artık rank alacağız demiştik. Şimdi normal rankımızı da göstereceğim kardeşlerim. Oraya da bir dönelim. Bir sonraki maçı bu atmaya çalışacağız. Orada çok aşırı ping oluyor, atılmıyor. Şöyle bir gösterelim. Hem de buradan da kasarız. Oo, güzel aldım ha. Ben bayağı iyi puan aldım bu arada.
Üstü atladım ben.
Bir lobiye döneyim. Hocam normal maça çevirsenize bir lobiyi. Dereceli ranked.
Sen yap abi, sen yapabiliyorsun.
Ha okey tamam. Kardeşlerim şunu da göstereyim. Elit olduk bu arada. Bilginiz olsun. Sıfır inşaatta kasacağız çünkü yakında bir turnuvaya katılabiliriz. Bakalım bu ay öyle bir düşünce varmış. Burada da arkadaşlar elitimizi olduk, göstereyim size. Burada da elitiz. Diğer maçta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.